Cümleten Allah kabul eylesin. Muhterem kardeşlerim, programı şöyle kısaca anlatayım. İnşallah şimdi kelime-i tevhid zikri tesbihatı yapacağız. Arkasından bir bahir mevlüdümüz, ilahiler, arkasından Kur'an ziyafeti ve hatim duamızla bitireceğiz. Zikirle alakalı size bir hadisi anlatayım. Ondan sonra bir de namaz sözü alacağız. Çünkü bizim camimize geleceğiz. Öyle bedava vaazı dinleyip gitmek yok, söz vereceğiz. Tamam mı? Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahih bir hadisi, kutsi hadis. Kardeşlerim, melekler diyor, sokak sokak, cadde cadde Allah'ı toplanıp zikreden kullarını ararlar. Sonra diyor, o kulları buldular mı derler ki diğerlerini çağırırlar. Aradığınız kullar burada. Sonra melekler gelirler, onlar zikrederler. Sonra Allahü Teala bildiği halde şöyle sual eder. Ey meleklerim, kullarım ne yapıyorlar? Ya Rabbi seni zikrediyorlar. Subhanallah, la ilahe illallah diyorlar. Onlar beni hiç gördüler mi? Yok ya Rabbi, hiç görmediler. Görselerdi ne yaparlardı? Seni daha çok anar ve zikrederlerdi. Sorar Allahü Teala bildiği halde, o kullarım benden ne istiyor? Ya Rabbi senin cennetini istiyorlar. Benim cennetimi hiç gördüler mi? Yok ya Rabbi. Görselerdi ne yaparlardı? Oraya girmek için daha çok ibadet ve taat ederlerdi. Neden sakınıyorlar? Cehenneminden Allah'ım. Cehennemi hiç gördüler mi? Yok ya Rabbi, hiç görmediler. Görselerdi ne yaparlardı? Vallahi oraya düşmemek için daha çok tevbeyi istiğfar, daha çok haramlardan sakınırlardı. Allahü Teala diyecek ki kardeşlerim, ben o kullarımın hepsini affettim. Ya Rabbi, içinde birisi vardı, gayesi zikir değil, fikir değil, başka bir gaye ile geldi. O ne olacak? Diyecek ki diyor, o kullarımın, topluluğumun içinde kötü kul bulunmaz, onu da affettim diyecek diyor. İnşallah Rabbim bizleri de o affedilmiş kulların zümresinden eylesin. Şimdi kardeşlerim, zikrin önemi bu. Yani zikir dedin mi bazıları tabi bu dinin üzerinde ne operasyonlar geçti ya. Zikir dedin mi bazıları kaçıyorlar.
Bazıları böyle tasavvuf erbabı insanların üzerinde ne oyunlar oynadılar. Allah o oyunlara bizleri düşürmesin. Onun için bu hadisi anlatayım. Zikir sadece bir tarikata, bir cemaate ait değildir. Müslümanın zikri olmazsa fikri de olmaz. Onun için her zaman zikir ehli olalım. Tamam mı inşallah? Vücudun, bedenin, ruhun da gıdası zikirdir. Tamam mı? Ancak ayeti celilede kalpler Allah'ı zikirle mutmain olur buyuruyor. Şimdi kardeşlerim sözümüzü bir alalım. Resulullah'ı kırk beş dakika neredeyse anlattık. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin vefasını anlattık. Kardeşlerim dediğini anlattık. Şunu da anlatıyorum, sözümü alıyorum. Efendimiz üç yıl boykot günleri geçirdi, sıkıntılı günler. Ardından Taif'e gitti. Taif'te taşlandı. Ayaklarına kadar kan indi. Daha zorlu sıkıntılar. Geri döndü Mekke'ye. Mekke'ye giremiyor. Araplarda öyle bir adet var ki birinin ona kefil olması lazım. Üç tane müşriye teklif ettiler. Bana kefil ol da Mekke'ye gireyim. Mutim bin Adi adında bir müşrik kefil oldu ve girdiler. O sene Medine'ye hicret oldu. Ben bunu anlatıyorum, bir daha anlatıyorum, bir daha anlatıyorum. Ve Bedir Savaşı. üç yüz on üç tane yiğit bin beş yüz müşriği halletti, zafer kazandılar. Ve Resulullah o alınan esirlerin arasında gezerken baktı ki müşrik olarak ölmüş Mutim bin Adi'nin oğlu var esirlerin arasında. Resulullah evlat dedi. Bakın Efendimizin vefasına bakın muhterem müminler. Bir müşriğin Resulullah'a yaptığı iyiliği unutmuyor. Evlat dedi. Eğer şimdi baban hayatta olsaydı ve bana deseydi ki dedi, ya Muhammed şu esirlerin hepsini serbest bırak. Vallahi hepsini serbest bırakırdım dedi. Ya bir müşrik ya, müşrik olarak ölmüş gitmiş. Ama Resulullah'ı o sıkıntılı gününde elinden tutup Mekke'ye soktu ya. Resulullah savaşta bile o vefayı unutmuyor. Bizler de kardeşlerim Resulümüze karşı vefasız olmayalım. Onun yolunda gidelim. Allah'ımıza karşı vefasız olmayalım. Ona layıkıyla kul olalım.
Tamam mı? İnşallah öyle bir mümin olalım. Bu vefanın da ilk anahtarı namaz. Şimdi bugün dua edeceğiz. Bugün namaz sözü verenlere de herkes dua etsin. Ben şöyle ilk duamı yapıyorum. Ya Rabbi bugün beş vakit namaza başlama sözü veren kardeşlerimize, kardeşlerim dediği o Efendimizin zümresinden eyleyiver. İlk duam bu. Sonrası gelebilir. O da bizde kalsın. Bugün söylüyorum. Şimdiye kadar üçünü kılıyorum, dördünü kılıyordum. Beş vakit kılamıyordum. Hocam bugün Resulullah hayatımızda doğdu. Beş vakit namaza Mevlüt Kandili'nde Tahir Büyükkörükçü Camii'nde bir hoca var. Boş boş vaaz etmedi, bir de bizden zorla namaz sözü aldı. Aklınızda kalsın. Namaz sözünü verdim diyen şöyle kardeşlerimi bir göreyim. Onlar da duama amin desinler. Şöyle namaz sözü kılanlar da kaldırsın da diğerlerine teşvik olsun ya. Gençler bak sorarım. Gerçi herkesi bilemeyebilirim de. Rabbim bu elinizi narı cahiminden azat eylesin. İnşallah cennette de beraber olalım. Efendimizin kardeşlerim dediği zümreden eylesin sizleri. İnşallah bu dünyaya da İslam'ı hakim kılmayı bu necip millete Rabbim tekrar nasip etsin. Hepinizden Allah razı olsun. Evet, zikrimizle başlıyoruz, tamam mı? Ellerimizden, dillerimizden vesaire azalarımızdan bilerek veya bilmeyerek işlemiş olduğumuz cümle günahlarımız için diyelim otuz üç kere Estağfirullah, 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 Estağfirullah. Estağfirullahel azim, el kerim, el rahim, ellezî la ilahe illa hu, el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Bir Fatiha-i Şerif me'al besmele. Bismillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Üç İhlas-ı Şerif me'al besmele. Bismillah. Bir İnşirah Suresi Elem neşrah leke sadrak me'al besmele. Bismillah.
Fe'lem ennehu la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, hu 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 la ilahe illallah. Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, hu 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 la ilahe illallah. Hasb La ilahe illallah, hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah, hasbi Rabbi cellallah, ma fi Kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, La ilahe illallah, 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 La ilahe illallah. La ilahe illallah. Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, La ilahe illallah. Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah, Muhammedun Resulullah, Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bi'adedi kulli dâin ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kethiran kethira. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed bi'adedi kulli dâin ve devâin وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا. Lafzayı Celalullah. Allah, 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 Celle Celaluhu, Celle Şanuhu. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz, pak, münevver, mudahhar ruhu şeriflerine salavat-ı şerife getirenlerin ahir ve akibetleri hayrola.